Evet, saygıdeğer basın mensupları, sizleri saygıyla selamlıyorum. Perşembe günü yüz binlerce vatandaşımızın problemini çözen Orman Kanunu ve bazı kanunlarda değişiklik yapılmasına dair kanun teklifi meclisimizde görüşülerek yasallaştı. Türkiye Büyük Millet Meclisi Genel Kurulu'nda görüşülen bu yasada genel hatlarıyla tarımla ilgili kısımlar var, bir de ormanla ilgili kısımlar var. Ve vatandaşlarımızı da direkt ilgilendiren konular da bunlar. Özellikle nüfus artışı, küresel iklim değişikliği nedeniyle gıdaya olan talep artışı doğal kaynakların etkin ve verimli bir şekilde kullanmasını zorunlu hale getirmektedir. Değerli basın mensupları, hazırlanan bu kanun teklifinde tarımla ilgili kısmında özellikle planlı tarımsal üretime geçilmesi öneriliyor. Tarım politikalarının amaçları, ilkeleri ve öncelikleri doğrultusunda kaynakların daha verimli kullanılması zorunlu. Onun için de planlı tarımsal üretime geçiliyor. Yine üreticinin emeğinin karşılığını alabilmesi için sözleşmeli tarım modeline de geçilmesi burada yasada teşvik ediliyor. Diğer taraftan özellikle birçok alanlarda, birçok illerimizde atıl tarım arazileri var. Özel mülkiyete konu miras nedeniyle veya farklı bir nedenlerden dolayı bu araziler işlenmiyor, tarımsal faaliyetlere dahil edilemiyor. Şimdi bu getirilen yasal düzenleme ile birlikte bu alanları devlet kendisi direkt kiralayacak ve kiralama neticesinde tarımsal faaliyeti katmış olacak. Elde ettiği geliri de bu kiralanan arazilerin maliklerine hisseleri oranında taksimini yapacak. Değerli basın mensupları, 6831 sayılı Orman Kanunu'nda da gerçekten çok önemli, çok köklü değişiklikler yapıldı. Yıllardan beri vatandaşın problemi olan, sıkıntısı olan ve bir türlü çözülemeyen kurumlar arasındaki problemlerden, uyumsuzluktan kaynaklanan sıkıntıların maalesef faturası vatandaşa çıkıyordu. Bu düzenlemeyle de burada birçok konu çözülmüş oluyor. Neler var bunun içerisinde? Bir, öncelikle devlet ormanlarını yıkıntı dökmek, inşaat atığı dökmek, harfiyat dökmek orman suçu sayılmaya başlanıyor bu yasayla birlikte. Gerçekten bu çok önemli, ağırlaştırıcı cezalar da geliyor bunu önlemeye yönelik. Diğer taraftan orman alanlarında madencilik faaliyetlerinin sona ermesiyle bozulmuş orman alanlarının rehabilitesi Belediye rehabilite edilmesi belediyelerin yanında özel sektör eliyle de ihale suretiyle de yapılabilecek. Yine devlet ormanlarına yapılan kaçak inşaatları önceden orman idaresi yıkımını yapamıyordu, mahkemeye intikal etmesi gerekiyordu, aradan aylar geçiyordu, inşaat bitiyordu ve ciddi problem, sıkıntılar vardı. Şimdi bu düzenlemeyle birlikte orman idaresi orman alanı içerisinde bir kaçak yapıyı tespit ettiği an yıkabilecek. Yine kesilecek ağaçların belirlenmesinde ve elde edilen ürünlerin nakledilmesinde dijitalleşme sağlanarak daha etkin takip bir sistem kurulmuş oluyor bu düzenlemeyle. Yine özellikle köyde yaşayıp da herhangi bir doğal afet neticesinde keresteye, oduna ihtiyacı varsa öncelikle buna muhtaçlık belgesi aranıyordu. Şimdi bu yapılan düzenlemeyle birlikte eğer köyde oturuyorsanız herhangi bir doğal felaket neticesinde de oduna ihtiyacınız, keresteye ihtiyacınız varsa herhangi bir koşul, şart koşulmaksızın köyde oturan herkes bundan istifade edebilecek. Yine özellikle ormancılık faaliyetlerinde çalışan işçilerin, orman işçilerinin kendilerini sosyal güvenlik sigortasına dahil ettirmeleri, yani sigortalı olmaları halinde elde ettikleri orman idaresinden alacakları kazancın %5'i kadar fazla bir ödeme yapılıyor. Bunun nedeni de bu çalışan işçilerin sosyal sigorta sistemine, güvencesine alınması teşvik edilmiş oluyor. Diğer taraftan özellikle geçen yaz çok yaşadık, geçen yaz çok yaşadık yangınlarla ilgili. Orman yangınlarını çıkaranlara verilecek cezalar artırılıyor, ağırlaştırılıyor. Para cezaları da günümüz koşullarına göre güncelleniyor. Yine özellikle bundan sonra anlatacağım konular biraz daha çok insanı, direkt vatandaşı ilgilendiren konular. Örneğin benim bölgemde de bu var, seçim bölgemde de var. Kesinleşmiş orman kadastro sonucunda kenarlaşma hataları, teknik hatalar veya mükerrer kadastro yapımı sonucunda maalesef birçok vatandaşımız sıkıntı, problem yaşıyordu. Tamamıyla kurumun farklı zamanlarda aynı bölgede yapmış olduğu çalışmalardan kaynaklanan bir problemdi ama faturası vatandaşa çıkıyordu. Şimdi bu düzenlemeyle bu problemler çözülüyor. Seçim bölgem Kocaeli Karamürsel, Dereköy mahallesinde olmak üzere İstanbul, Isparta, Muğla, İzmir, Antalya gibi 40'ın üzerinde ilimizde yaklaşık 15-20 bin hektar alanda 15 bin insanımızı ilgilendiren bir problemdi. Bu problem kökünden böylece çözülmüş oluyor. Vatandaşın mağduriyeti de giderilmiş oluyor.
Yine bir başka konu, özel bir düzenleme bu. Benim yine seçim bölgem Kocaeli, Kartepe ilçemizin Nusretiye Mahallesi var. Burada yaklaşık 100 hane oturuyor. 70-80 yıldan beri oturuyor. Bu bölgede 2B uygulaması yapılmaya gidildiğinde Orman Kadastrosu tarafından oradaki bilirkişilerin bir tanesi ya bu bölgelerde bir yangın çıkmıştı diye bir ifade kullanıyor, bir cümle kuruyor. Ama bu yangınla ilgili ne Kocaeli İşletme Müdürlüğü'nde, ne Sakarya Bölge Müdürlüğü'nde, ne de Genel Müdürlüğü'nde hiçbir tutanak yok, hiçbir belge yok ve bununla ilgili kayıt altına alınmış hiçbir yazışmada olmadığı halde o bilirkişinin ifadesine göre Kadastro Komisyonu tutanak tutuyor ve 2B yapılmasını o bölgede engelliyor. Şimdi bu mağduriyetin giderilmesi için o bölgede oturan 100 hane üzerinde ve 70 yıldan beri oturan o insanların mağduriyetin giderilmesi için bununla ilgili tekrar bir o bölgede 2B çalışmaları yapılacak. Kaldı ki bununla ilgili Orman Genel Müdürlüğü'nün de teknik heyetlerinin yapmış olduğu çalışmalarda bu az önce ifade ettiğim gibi o belgelere de herhangi bir yerde rastlanmadığı da ifade ediliyor. Bu bölge bununla birlikte bunun dışında özellikle yine tüm Türkiye'de olduğu gibi benim seçim bölgemi de ilgilendiren özel orman meselesi var. Gerçekten bu ciddi bir sıkıntı, bir problem. Bununla ilgili özellikle 3 hektarın altında veya 30 dönümün altında kalan özel orman alanlarının özel orman şerhinin kaldırılmasıyla ilgili bir düzenleme. Bunun anlamı şu, bu bölgede vatandaşın tapuları var. Yıllar önce tapusunu almış ve tapuyla ilgili belki el değiştirmiş, 3. 4. kişilere, şahıslara gitmiş. Ancak daha sonra Orman Genel Müdürlüğü bu bölgede çalışma yaparken özel orman şerhi koymuş. Ve bundan dolayı da vatandaşların ciddi anlamda bir mağduriyetleri var. Çünkü bu özel orman alanlarını tek başlarına kullanamıyorlar. Bununla ilgili kullanabilmeleri için amenajman planlarının yapılması lazım. Mesul bir müdür atanması lazım ve bütün 500 hektarlık bir alanın bir araya gelmesi lazım ve uygulama olanağı yok. Burada Orman Kanunu'nun birinci maddesinin G fıkrasında da bununla ilgili aslında bir düzenleme var. Bu maddede diyor ki 6831 sayılı Orman Kanunu birinci maddesinde orman sınırları dışında olup yüz ölçümü 3 hektarı aşmayan sahipli arazilerdeki her nevi ağaç ve ağaçlıklarla örtülü yerler orman sayılmaz. Yani Orman Kanunu'nun birinci maddesinin G bendinde 30 dönümün altındaki bu tür alanları zaten orman olarak sayılmıyor. Ama yapılan bu düzenlemelerden dolayı ciddi bir Şeyler var, mağduriyetler var. Bu maddenin içeriğine aykırı olarak yapılmış olan düzenlemelerin de buna göre yeniden elden geçirilmesi öneriliyor. Bu anlamda benim yine seçim bölgem İzmit, Kocaeli, İzmit, Alikahya, Kocaeli ilimizin İzmit ilçesine bağlı Alikahya, Gölcük ilçemize bağlı Halıdere ve İhsaniye mahalleleri başta olmak üzere Sakarya, Trabzon, Ankara ve İstanbul başta İstanbul olmak üzere birçok ilimizde bu tür problemler mevcut. Bu düzenleme ile birlikte yaklaşık 12 binin üzerinde vatandaşımızın mağduriyetleri de giderilmiş oluyor. Değerli basın mensupları, bu yapılan düzenlemeler ama aslında iki konu daha var ki bunların da mutlaka ele alınması lazım. Bunu tahmin ediyorum önümüzdeki dönemde gündeme gelebilir. Çünkü komisyon görüşmelerinde bu konuda diğer partilerin komisyon üyelerinin de hemfikir olduğunu gördük ama bir çalışma yapılması lazım. Önümüzdeki döneme getirilmesi lazım. Bunlardan bir tanesi 3 hektarın üzerindeki özel orman alanlarının kullanımının biraz daha kolaylaştırılması lazım. Vatandaşın orman düşmanı yapılmaması lazım. Hasım değil, dost olması gerekiyor. Bu anlamda bir düzenleme yapılması gerekiyor. Diğer taraftan özellikle az önce de ifade ettiğim gibi kurumlar arasındaki koordinasyonsuzluk nedeniyle vatandaşın mağduriyetleri söz konusu. Nedir bunlar? Daha önceden 2005 yılına kadar maalesef böyleydi. 2005 yılında AK Parti hükümeti olarak bir düzenleme yaparak orman kadastrosuyla normal tapu kadastrosunun aynı anda yapılması yasalaştırıldı ve o tarihten sonra bu problem yaşanmadı. Ancak 2005'ten önce normal tapu kadastro gidip çalışma yapıp vatandaşa Türkiye Cumhuriyeti tapusunu veriyor. Aradan 20 yıl, 30 yıl, 40 yıl geçtikten sonra orman kadastrosu gidiyor. Burası orman diyor. Belki bu yer el değiştirmiş olabiliyor, 3. 4. 5. şahıslara gitmiş olabiliyor veya ki vatandaşın üzerinde de kalmış oluyor. Ancak devletin bir kurumunun vermiş olduğu bir tapu yaklaşık 20-30 yıl sonra orman diye el konuluyor. Bu ciddi bir mağduriyet ve bu anlamda 81 ilimizin tamamında bununla ilgili problemler var. Şu anda tespit edilen rakamlara göre yaklaşık 80 binin üzerinde böyle problemli parsel var. Bu da nereden baksanız en az 300-400 bin insan demektir. Bunların da bir an önce bu mağduriyetlerinin giderilmesi Şart. Az önce de ifade ettiğim gibi bu konuda komisyonda da gerçekten bir ortak bir görüş de oluştu ama zaman dar olduğu için yetişmedi ama önümüzdeki döneme ümit ediyorum ki önümüzdeki dönemde bu çalışma yapılır ve tüm ülkedeki bu insanlarımızın, vatandaşlarımızın devletin kurumları arasındaki koordinasyonsuzluk neticesindeki oluşan mağduriyetler giderilmiş olur diyorum. Bu çalışmalarda gerçekten emek veren bürokrat arkadaşlarımız vardı. Onlara çok teşekkür ediyorum. Milletvekili arkadaşlarımız destek oldu, komisyon üyesi arkadaşlarımız destek oldu. Onlara çok çok teşekkür ediyorum. Tabii bu çalışmalarımızı, yaptığımız bu çalışmaları vatandaşa ulaştıran birim sizlersiniz, basın kurumları. Dolayısıyla sizlere de bizim sesimiz olduğunuz için sizlere de teşekkür ediyor, saygılar sunuyorum.